Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte motor oyunu oynayacağız. N Traffic Rider. Bu tip oyunların gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Bakın arkadaşlar, ben bunu mod yükledim. Bu videoya yüz, yüz like gelirse yüklenişini göstereceğim. Brawl Stars oynayacağım. Yaz geldi yani. Yaz geliyor. Daha doğrusu geldi. Arkadaşlar, o yüzden video çekmek istedim öyle. Play. Bakın arkadaşlar, modda şu kadar çok hızlı gidiyor bakın. Kilometreye bakın şimdi. dört yüzü aşıyor. Şuna bak. Araba, ay motor dört yüz yedi basıyor. Yemin ederim. Şuna bak, basıyor. Kilometreye bakın. Evet arkadaşlar. Eğlenceli bir video olmasını istedim. Bugün sizinle birlikte deneyebildiğimiz kadar motor deneyeceğiz. Eğleneceğiz. Video, video izleyeceksiniz. Bu arada arkadaşlar, kanaldaki editlerimi ben yapıyorum ama CapCut logosundan şey oluyor. Ben CapCut'tan kendim yapıyorum. Oradan TOPRAK EDİT yazıyor ya. Onları ben çalıp kendi ismimi yazmıyorum CapCut'tan. Tamam. Başka motora geçelim. Şimdi bakalım. Görevimiz en dandik motoru alacağız şu. Ve bunun power'ını, şeyini yükselteceğiz. Yükseltiyoruz bak, yükselt yükseltince hiç şey değişmiyor. En azından şu olsaydı diyeceğim de. Güzel motorlar var ama en hızlısı şu an bende. Bakın şu da çok güzel arkadaşlar. Yükseltelim. Bunu da görmüş olun. En güçlü size beş motoru göstereceğim. İkinci. Bu, bu ikinci arkadaşlar. Play. Ondan biraz daha yavaş. Bu üç yüz altmış güçlendirdik ya. Herhalde burada dört yüz basabilir. Evet. üç yüz elli yedi, yetmiş, seksen, dört yüz oldu mu arkadaşlar? Yok, olmadı. üç yüz doksan sekizde kaldı hızlandırınca. Arkadaşlar. Olmadı. Her motoru ikinci, her motoru değil de hepsini. beş tane motoru iki kez süreceğim.
Bilerek de kaybetmeyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, yaz geldiği için size bayağı bir video atacağım. Brawl Stars atacağım. Futbol atacağım. FIFA Mobile. Bu oyunu atacağım. Evet. Hemen öbür motorumuza geçelim. Şuradan. Şu muydu? Evet. Şunu güçlendirelim. Aa, bu üç yüzde kalabilir. üç yüz elli falan. Çok güçlü değilmiş. Ama çok güzel motor, baksanıza. Arkadaşlar kuzenimle de video gelecek. Onun kanalında, benim kanalımda. Abo. Bu çok hızlı gidiyor ama çok basmıyor. Siz puanlayın bakalım arkadaşlar. Motorları size öyle göstereyim hızlarını. Siz de ona göre puanlayın. Şimdi bir dakika. Bunu denedik, bunu denedik, bunu denedik. Bunu denedik mi? Yok, denemedik. Şimdi dördüncü arkadaşlar. Power'ını yüz yapıyoruz. yüz. Arkadaşlar para bitiyor. Siz ona bakmayın. Her tur oynadıktan sonra para yine şey oluyor diye biliyorum. Ama sınırsız yani, öyle bitmesine bakmayın. Tabi bunu like atarsanız ben size bu videonun yüklemesini göstereceğim. Ben kendim gelişmedim, direkt mod yükledim. Oo, bu da güzel, hızlı. Aa, bu üç yüz seksende kaldı. Gördüğünüz gibi üç yüz seksende kaldı. Videonun dakikası geçmesin diye birazcık hemen ölüyorum. Da gördünüz arkadaşlar. Şuradan bilerek kaza yapalım. Tamam. Son arabamıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Şunu denemedik. Oo abi. Bu da hızlı gider ha. Tamamdır. Play. Aradığım motorlardan bir tane. Aradığım motorlardan bir tanesi.
Evet. Bu kaç basıyor acaba? üç yüz otuz yok geçtik. Ama göremedim ya. Dur dur dur. Şundan hemen hızlanalım. Burada keşke oyunda boş yol olsa. Belki vardır da ben bilmiyorum. Mod ya. Tamam, üç yüz geçiyoruz burada. üç yüz. Buradan net gelecek şuradan sağa. Evet. üç yüz hala gidiyor bu arada araba. Evet arkadaşlar. Ben videoyu kesip atıp geliyorum hemen. Motorun hızına bakıp size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, arabanın motorun hızına baktım. Motorun hızı üç yüz seksen altı. Bu videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.